Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Sephora'dan aldığım ürünleri göreceğiz, değerlendireceğiz. Ben de uygulayacağım, size göstereceğim. Aynı zamanda da Instagram'da bana sormuş olduğunuz soruları cevaplayacağım. O zaman hemen başlayalım. Şimdi ilk ürünle başlamak istiyorum. Yüzümde bu arada hiçbir şey yok. Sabah bir nemlendirici sürmüştüm yüzüme. Bir de gözaltı nemlendirici sürmüştüm. Şimdi tekrar nemlendiricileri size göstereceğim ve süreceğim. Çünkü sabah sürdüm yani. Gün içinde tekrar kullanmak gerekiyor. Ben zaten o kadar nemlendirici kullanan bir insan değildim, o yüzden de suratım kuru oluyordu. Ondan dolayı da nemlendirici alayım dedim. Ee, Klimin nemlendiricisi arkadaşlar. İlk önce bunu suratıma süreceğim size de göstereyim şöyle. Bu benim cilt tipime uygunmuş. Yaşıma uygunmuş. O yüzden bunu aldım. Bunun fiyatını söyleyeyim size. Bunun fiyatı konuşamadım. 120 lira yani 119 da 120 lira. önce bunu bir süre kuratıma uygulayayım. Bu sırada da sorularınızı cevaplamaya başlayayım. Evet buradan. Instagram'dan söylemiştim çünkü bana sorularınızı sorunlarla cevaplayayım diye. Evet. Hmm, seçin buradan sorularınızı cevaplayayım. Bize hayattan kazandığın en büyük tecrübeyi söyle. Ana ne biçim soru bu? O. Bayağı zor kazık solmuşsun. En büyük tecrübe. En büyük tecrübe demeyelim de. Bazı şeyleri böyle e, insanlar bana söylüyor. Bunu böyle yapma. Bunu böyle yaparsan böyle olur. E, sonu kötü olurdu. Ama ben dinlemiyorum onları. Kafamın dikine gittiğim için e, yaşayarak görüyorum. O yüzden böyle olmamalı bence. Bu konuda tecrübe kazandığımı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar nasıl yap dinleyelim yani. Yaşayarak görmektense bence. Çok mu sürdüm yağ nemlendiriciyi? Dur burnuma sürmedim. He. Öyle elimle nemlendiriciyi yediriyorum. Evet. Bir diğer soru. Evet tek mi çıkıyorsun veya arkadaşlarınla mı yoksa ailenle mi? Ben zaten tek yaşıyorum arkadaşlar. Ee, yeni bir eve çıkacağım çünkü olduğum konumda ya evimi beğenmiyorum. Ev küçük. Bana yetmiyor artık. Ve konum kötü. O yüzden yeni bir ev bakıyorum kendime güzel bir yerde. Instagram'da, storylerde, görenlerde bana bu soruyu sorma gereği duymuşlar. Çünkü merak ediyorsunuz. Biliyorum. Evet. Evet. Hmm. Abla saçını ne zamanlar tarıyorsun çok merak ediyorum. Bu arada saçlarımız aynı seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Saçlarımı <laughs> işte tarıyorum ama her gün yıkıyorum böyle yumuşak olsun diye. Normalde bakarsan bak Aa, aslında taranabilir. Çünkü yumuşak şu an ama bazen de taranmayacak hale geliyor. Çünkü kıvırcık saç böyle. Şimdi bu arada da şey yapayım. Göz altı nemlendiricisini de süreyim. Bu da açabilirsem nasıl açacaksam. Klimin göz altı nemlendiricisi. Bu arada zaten aşağıya ben bütün ürünleri yazacağım arkadaşlar. Gösterdiğim bütün ürünleri. Konuşamadım. Hani adını söyleyemezsem de aşağıda görebilirsiniz isimlerinden. Şimdi şöyle sürmek gerekiyormuş. Onu da göstereyim size. Böyle azıcık aldım. Böyle oralara Bir de böyle Şuraya doğru Bu şekilde sürmem gerekiyormuş Mesela ben gözüme hiç gözaltı nemlendiricisi Bir hafta öncesine kadar kullanmıyordum Kullanmak gerekiyormuş Benim gözaltı, gözaltlarım da çok kuru olduğu için Böyle pütür pütür olmaya başlamıştı O yüzden kullanmak gerekiyormuş Ha Bunun fiyatını söyledim değil mi? Bunun fiyatı da 200 lira Evet yani 199 diyorlar ama en sonuçta 200 lira arkadaşlar Evet şunu da şöyle kapatayım Ama e, şunu da söyleyeyim size Bu hani hem bu nemlendiriciden hem de bu nemlendirici aşırı memnun kaldım gördüğünüz gibi. Vallahi böyle bal peteği gibi yapıyor suratı, bebek gibi yapıyor yumuşacık yapıyor. O yüzden seviyorum. Bunları geçiyoruz. Şimdi ben bu arada yeni sorularınıza cevaplandırayım. Herkes tarafından bilinmek, e, bilinmek mi yoksa Instagram'ın olmaması? Sorun noktası virgülü yok. O yüzden tam anlamadım. Şey demek istemiş herhalde. Herkes tarafından tanınmak mı daha iyi? Yoksa kimsenin seni bilmemesi mi? Bence herkes tarafından tanınmak. Ben şu an öyle düşünüyorum. Yani benim fikrim. Hmm. Kaç yaşındasın ve mesleğin var mı? 21 yaşındayım. Mesleğim sosyal medya ya. şu anda öğrenciyim yani. Sosyal medyayla uğraşıyorum biliyorsunuz. Youtube, Instagram falan filan. İleride nasıl bir evlilik yapacaksın? Onu nereden bilin onu Allah bilir. Şu anda da evlilik falan düşünmüyorum yani. Daha evlilik için bence gencim. Şöyle bir 20 10 falan 10 sene sonra evlenirim diye düşünüyorum. Ya da bilmiyorum. Tabi belli de olmaz. Hep böyle diyenler çabuk evleniyor çünkü. Benim fikrim. Nasıl kendini herkese bu kadar sevdirebiliyorsun demiş. Öncelikle teşekkür ederim. Ama bir insana herkes sevmez bence. Yani beni de sevmeyen bir sürü insan vardır. Çünkü bu doğal bir şey. Benim de sevmediğim insanlar var sonuçta. Ama senin böyle düşünmen de sevindirdi. En iğrenç yaptığın şey. En iğrenç yaptığım şey. O kadar çok şey var diyormuşum ki şu anda bulamadım. Bilmem ki ya. Ben çok iğrenç şeyler yaptığımı düşünmüyorum. Fotoğraflar için kullandığın uygulamalar neler? Fotoğraflarım için kullandığım uygulamalar. Vsco VSCO. Nasıl okumuyordu VSCO. Onu, onu kullanıyorum. Ben sadece onu kullanıyorum işte. Siz beni anladınız. VSCO. O var ya böyle. Onun taneciklerini falan yapıyorum fotoğraflarda. Güzel duruyor. Ben size şunu göster unuttum. Bu çünkü çok memnun kaldım bir ürün ama ismini de tam anlayamadım. Şimdi MB Arma ürünün ismi Medical Beauty Research. Beta Enzim falan. Böyle bir şey arkadaşlar. zaten dediğim gibi alta ürünlerin isimlerini okuyamadıklarımı, dilimin dönmediklerini falan yani hepsine yazacağız. Şöyle göstereyim size. Bunun nasıl kullanıldığını da anlatayım. Şu an yüzüme sürmeyeceğim ama onu söyleyeyim. Öncelikle bunun fiyatını söyleyeyim. Bunun fiyatı 443 liraydı. Şöyle bir göstereyim size. Doktor şimdi pahalı. Böyle bir şey arkadaşlar. Bunu al Diyorsunuz. Bak bu kadar yetiyor. Eve geldiniz dışarıdan. Yüzünüzü temizlediniz. Makyajınızı çıkardınız. Ondan sonra bunu yüzünüze böyle bunu bütün yüzünüze yediriyorsunuz. 3 veya 15 dakika arası bekletiyorsunuz. Ben genelde 10 dakika falan bekletiyorum. Zaten bir haftadır kullanıyorum. Genelde neyse. Çok önerdikleri için almak istedim. Ne yapıyormuş? Ölü derileri temizliyormuş. Sivilceleri yok ediyormuş. Yüze iyi gelen bir şey işte. Pürüzsüz yapıyormuş falan. Bir sürü özelliği var. Kullanmam gerekiyormuş. Benim de cildim kuru olduğu için. Bir de burada ölü derilerim olduğu için. Ben ne yaptım bunu? Aldım yüzüme sürdüm. 10 dakika beklettim. Ondan sonra da e, yüzümü yıkadım. Bu şekilde. Her gün bunu yapabilirsin. Ay kıyamam ya. Şimdi bunu ne yapacağım ben? Ne, nereye süreyim bunu? O kadar para verdim şimdi. 443 lira da az değil yani. Orada alırken de kadın da bayağı öyle uğraştı. Al al bilmem ne falan. Bayağı düşündüm hani alırken. Alayım mı? Almayayım mı falan. Ama memnun kaldığı zaman değilim. Bunu nereye süreceğimi hiç bilemedim. Ağzıma süreyim bari. Bunu yüzüme sürmek çok isterdim ama şu an yüzüm uygun değil yani. Saçıma geldi. Şimdi diğer bir başka ürün. Şimdi nemlendiricilerimiz sürdüm. Ne yapmam gerekiyor? Bazımı sürmem gerekiyor. Şimdi bu markanın okunuşunu benden duyun. Burada ya yazıldığı gibi okunmuyor tabi. Givenchy, Givenchy. Givenchy. Evet ben doğru okudum arkadaşlar. Givenchy'nin makyaj bazı. Nemlendirici sürdükten sonra bunu sürmemiz gerekiyor. Yine bir soru cevaplayalım. Bu arada sürmeden önce. Saçlarım düz olmasını ister miydim? Saçlarım düz olmasını istemezdim. Çünkü Allah beni böyle yaratmış. O yüzden saçlarımdan memnunum. Düz olsaydı ondan da memnun olurdum. İkisi de güzel. Doğum günün ne zaman? Hep merak etmişimdir Doğum günüm 25 Nisan 1997. Yani hem Boğa Burcu'yum hem de 21 yaşındayım. 22'ye gireceğim. Oha doğum günüme çok az kalmış. Arkadaşlar 25 Nisan doğum günü buradan söylüyorum. Unutanı da ne bileyim muhatap olmam yani. Herkes doğum günümü kutlasın buradan söyleyeyim. Annem babam yok mu neden ev bakıyorsun demiş. Annem babam başka bir şehirde yaşıyor. Ben burada okuyorum. Zaten tek yaşıyorum. O yüzden yine başka bir eve geçiyorum. Az önce de söylemiştim. Saçların takma mı? Hayır. Lent Saçlarını neden düzleştirmiyorsun? Arkadaşlar neden bu kadar saçma takıyorsunuz? E, anlamadım olmadı saçlarımı neden düzleştirmiyorum? Çünkü neden düzleştireyim? Böyle seviyorum ve zaten saçlarımı düzleştirmemde bir buçuk saatimi alıyor yani kuaförler bir buçuk saat uğraşıyorlar. Bir oradan bir buradan üç kişi falan. Benim de canım yanıyor. Zor oluyor. Ablan nerelisin ve şu an nerede yaşıyorsun? İstanbul'da yaşıyorum. Nereliyim? Kimlikte İzmir yazıyor. Bornova. Ama Isparta'da doğdum. Acaba nereliyim yani? Bunu ben de sorguluyorum. Kimlikte İzmir yazınca da ben de İzmir veriyorum yani. Sonuçta İzmirliyim. Babam İzmirli ben de İzmirliyim. Sevgilin var mı? <laughs> Kazık yerden geldi diyormuşum. Sevgilim yok. Olmasın da falan. Niye olmasın canım? istiyorum yani sevgili. Sevgi güzel şey istiyorum bu aralar. Ama yok maalesef. Yani flörtlerimde hep başarısız oluyorum. Hem benden kaynaklı hem karşı taraftan kaynaklı. Hep flörtlerim bir tuhaf oluyor. Başaramıyorum yani. Ama başarmak çok istiyorum yani. Flörtüm falan olsun, sevgilim olsun. Umarım artık ciddi bir sevgilim olsun. Yok ama. Umarım olur. Bütün takipçilerimi seviyor musun? Tabii ki beni takip eden, seven herkesi ben de seviyorum. Sevmesem zaten saçma olurdu. Soruyu cevapladım. Başka birinin yazdığı şeye bakın şu senin gibi ponçik bir, bir kızın nasıl sevgisi olmaz demiş. Bence de yani benim gibi ponçik bir kızın neden sevgisi yok. Ben de çok sorguluyorum ama bazı da süreyim bu arada. Şimdi bu bazın fiyatı Givenchy markasının 323 TL, TL lira. Bir baza hayatımda ilk defa bu kadar çok para verdim. Ama size yemin ediyorum var ya var ya bebek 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 poposu gibi yapıyor. Hani nemlendiricinin üstüne bunu sürüyorsunuz ya. Mesela ben normalde fondöteni sürerdim. Hani baz kullanmama rağmen. Ama nasıl olurdu? Hep buralarımda toplanırdı böyle fondötenler. Bir tuhaf duruyordu. Şimdi hiç toplanmıyor. Çok yumuşak gözüküyor suratım. O yüzden bu boza var ya bayıldım bayıldım. Yemin ederim verdiğim paraya değdi. Onu söyleyeyim. Siz de almak olsanız alın yani. Aşırı memnunum. Orada da çok öldüler. Dayanamadım. Aldım o yüzden. Givenchy markasını. Şöyle göstereyim. Şimdi herhalde yeteri kadar bazımı. Şöyle şunu da kapatayım. Başına bir iş falan gelir. 320. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Sonra ten süreceğim. Whatsapp'ta profil fotoğrafım ne? Göstereyim mi şu an? Whatsapp'ta profil fotoğrafımı. Dün göstereceğim. Yani. Aslında bunu zaten dün Instagram'a atmıştım. Bu. Whatsapp profil fotoğrafı bu. bu. Devam edelim sorulara. Saçlarım ne zamandan beri kıvırcık? Doğuştan yani. Allah böyle yaratmış arkadaşlar. Babamın saçı da kıvırcık. O yüzden doğal olarak benim saçım da kıvırcık olmuş. Annem de kıvırcık sayılır biraz. Sen neden böyle tatlı ve çok samimisin demiş. Teşekkür ederim öyle düşündüğün için. Öyle indir zaten. Neden bana huzur veriyorsun? Ay arkadaşlar ben sizi var ya yerim böyle. Vay, hepinize böyle aşırı sarılmak istiyorum şu an. Acayip tatlı sorularınız var. Aykut'la aranızda bir şeyler var mı? Aykut'la aramızda arkadaşlık var. Benim sevdiğim bir arkadaşım. Onun da beni sevdiğini düşünüyorum. Ama arkadaş olarak arkadaşız yani. Buradan da ona selam. Videolarını çekmek senin için zevkli, eğlenceli, eğlendiğimiz kadar güzel oluyor mu? Evet gerçekten ben mesela modum düşükken falan video çekmeyi sevmiyorum. Modum yüksekken o an enerjik ettiğim zaman video çekmek istediğim zaman video çekiyorum. O zaman güzel oluyor. Mesela modum düşükken olmuyor yani o an. Çok enerjisi düşük oluyor video. Ben de beğenmiyorum. Kendimi iyi hissettiğim zaman video çekmeyi çok seviyorum. Siz de zevk alıyorsanız ne mutlu bana. Ya şöyle ilginç soruları arıyorum. Saçımı kestirmeye kıyamıyor musun? Evet çünkü zaten saçımı kestirdiğinde çok kabardığı için bir şey oluyor. Tuhaf duruyor. Yani bunu yaşadım. Baya bir depresyona girmiştim. Adam burada, burada kesmiş yani saçımı. Bir kıvırcık saç bu şekilde kesilmemeli. Yani yaptığım çok yanlıştı. Zaten iyi bir de değildi. O, ona sinirliyim hala. Yine şimdi fondötenimi söyleyeyim size. Civan Givenchy'nin fondöteni. Öyle yani Givenchy'nin fondötenini kullanacağım. Yüzüme, cildime e, uygun olan rengini seçtim. Bu fondötenin fiyatı da ne kadardı? Ne kadardı ya? 373 mi? 383 mü? Öyle bir şeydi. Aynen. 373 olabilir arkadaşlar. Öyle bir şeydi. Şimdi bunu süreceğim suratıma. Bu fondötenden de aşırı derecede memnun kaldığımı Söylemek yorum. Tabii ki sizin için özel öyle kullanılmış ne? Ha. Kullanılmış blend, beauty blender. <laughs> Kullanmak istemedim Anladınız mı? Bakayım bunu nasıl açacağım ya? Açılmıyor bu ya. Sinir oldu. Açılmıyor. Gelsin şunu. Evet arkadaşlar. büyük blender blenderımı Büyük. <laughs> aldım elime. Fondötenimi uygulayacağım sorulara devam. Ne demiş? Aşk mı popülerlik mi? Yani şu anda bir aşk yaşamadığım için aşk diyemeyeceğim. Bilmiyorum. Aşk değil şu an. Yarın giyeceğin kombin nedir demiş. Bu arada fondöteni bakın şöyle. Elime şu şekilde sürüyorum. Fazlasına gerek yok çünkü. Bir bütün surata yatıyor. Bak şöyle birazcık daha. Bu yeter zaten. Şöyle. Aldım bunu. Gözaltına sürmeyeceğim tabii. Evet. Yarın giyeceğin kombin nedir? Ben yarın giyeceğim kombini şu an neyden bilebilirim? Çünkü ona yarın karar vermeyi düşünüyorum. Yani anlık karar veririm Şu an üstüme giydiğimi de öden çıkarken karar verdim ne giysem diye. Sevgilim ne öpüştün mü? <laughs> ne biçim sorular soruyorsunuz arkadaşlar? Günah günah. Ne öpüşelim? Diğer ünlülere özeniyor musun? Hayır ben kimseye özenmiyorum. Benim eşim benzerim yok ben tekim. Buluşma yapacak mısın? Buluşma yapacağım. Ama öyle bir buluşma yapacağım ki. Böyle çok büyük bir buluşma istiyorum. Beni seven herkes gelsin orada sarılalım. de şey yapalım? Fotoğraf çekilelim. Eğlenelim. Öyle bir buluşma istiyorum. O yüzden şu an zaman değil. Böyle havalar biraz <laughs> Daha güzel olsun, ben bir buluşma ayarlayacağım. Kendini güzel buluyor musun? Bu arada dedim ki az önce, şu kadar fondöten dedim, bu kadar. Bütün suratıma yeter dedim. Baktım şu anda, yeterli görünmüyor. Herhalde şunu yeni aldım ya, yeni açıldı. Bir de ıslak değil. Tam e, yüzüme hiç şey yapamadım. Birazcık daha süreceğim. Ama normalde böyle sürmüyorum tabii. Bu kadar. Boya badana yapmıyorum. Ama bu fondöten e, benim suratıma çok güzel oldu. Onu da söyleyeyim. Ben. Bayağı başarılı bir fondöten yani. Adın Beste olmasaydı ne olurdu isterdin? Benim aslında adım Beste Su olacakmış. Babam öyle düşünmüş. Annem pardon. Ondan sonra babam istememiş mi? Öyle bir şey olmuş. Beste su. Ay şimdi böyle Pelin sularla falan şey dalga geçiyoruz. Ve Pelin su sağlak falan. Düşünsenize beste su diye bir item. Değişik olurdu aslında. Ben de beste su olmasını isteyebilirdim belki. Ama adım beste. Yapacak bir şey yok. Seviyorum yani ismi. O ne oldu herhalde ya. Aynen yeterli bu kadar. Bayağı da sürdüm. Bugün okulda senin konun geçti. Arkadaşım beste köse boş yapıyor dedi. Ağzına bir tane vurdum. Galp. Sen adamsın, sen kralsın. Bana boş yapıyor diyen gitsin. Kendi. Kendi yönlerine ne baksın? Anladın mı? Bunu beni Seda Sayan'a çevirmeyin. Sensin boş. Sen boş yapıyorsun. Canımsın ya. Ama sana da helal olsun. Ona haddini bildirmiş. How are you? Demiş. I'm fine. Thanks and you. İngiliz <laughs> bir arkadaş mı artık biliyorum. Kaç kilo olsun ve boyun kaç? E, kilom. Kilom hakkında konuşmak istemiyorum yani. Ben bu aralar biraz aldım için kilomu sarıp durmayın. Yani bu konuda birazcık kederli olabilir. 43 kiloydum en son. Şimdi tartılmadım. Birazcık bacaklarım, basenlerim falan demiş. Abartıyorum. Birazcık kilo, almış olabilirim ama en fazla 1 kilo falan alıyorum. 44 olabilirim şu an ama boyumda 1.62. Kısayım yani ben. Zaten bazen fotoğraflarıma şey olduğum için şop yapıyorum böyle. Bu kadar. 1.92 oluyorum. Onu da biliyorsun. Senin son halin nasıl? Az önce yüzüm son Zaten şimdi de aslında son gözüküyor ve ben bunu pek anlayamadım. Bize de öyle mi gözüküyor? O kadar düzgün düzgün söylemedim anlamadım. Normalde böyle olmuyordu. Sibel sanatlar sınavını nasıl geçtiniz? Ya soran arkadaş galiba sınıf arkadaşım ya da bilmem ok okul arkadaşım. Bir şey söyleyeyim mi? Sibel sanatlar sınavından geldim zaten buraya. Hayatımda geçirdiğim en kötü sınavdı. İğrenç, bok gibiydi. Kesinlikle hani böyle 10 falan alırsam şükredeceğim. Gerçekten çok kötüydü ama çalışmadım. Tembelim biraz. En sevdiğim kozmet ürün hepsi diyorum. <laughs> <laughs> Kadıköy mü, Beşiktaş mı demiş. Beşiktaş'ta aşırı derecede çok takılıyorum. Ay bunu da burada söylemem. <laughs> yani Beşiktaş'ı seviyorum ama bu aralar Kadıköy'ü de seviyorum. Yani Kadıköy'e de bu aralar çok gidiyoruz öyküyle falan. Kadıköy'ü seviyorum bu aralar. Bilmiyorum şu an çok kar kaldım. benim çok iyi. Çok iyi abi abi bu Kadıköy bu anlatabiliyor muyum? Ya abi, abi buralar böyle elseri ortam var. Anlıyor musun? Kadıköy çocuğu falan. yani böyle siyah botlarımız. Gözümüzde böyle siyah farlarımız. Eyelinerlarımız böyle. Neredeyiz ya? Kadıköy. <laughs> Diyorum şaka yapıyorum. Dudağını büyütmeyi düşündün mü? Ee, dudağım büyür mü şimdi? Dudağım, dudağım. büyüyebilir mi acaba? Nasıl yani? Dolgu falan yaptırmadım bugüne kadar. Ee, öyle şey dolgu falan da yapmayı düşünmedim. Yani bana ekranı düşünmüyorum hani bir daha durur gibi geliyor bende. Çünkü zaten mesela kaşlarım da yok biliyorsunuz. Ama ben gidip kaşımı yaptırmadım. Bana da çok diyorsunuz hani kaşını yaptır Çevremdeki insanlar da diyor. Ama bana herkes söyleyince ben de gıcık oluyorum ve kaşımı yaptırmıyorum. Böyle kaş geziyorum. Onun gibi bir şey. Sevgilin mi kankan mı? Kankalar kalır ama sevgililer gider anladın mı? Sevgili seni bırak gider ama kankan seni yarı yolda bırakmaz diye düşünüyorum. Var ama öyle kankalarda. Kanka diyorsun bilmem ne diyorsun. Sonra senin gidiyor arkamdan konuşuyor. İki yüzlü bir şey çıkıyor. O o zaman ne oluyor? Bok da çıkabilir. Ama olsun kanka diyorum. Ay, ay bir fena soru gelmiş. Yarın öleceğini bilsem ne yapardım? Çok merak ediyorum. Yarın öleceğini bilsem ne yapardım acaba? Ben şimdi panik atam. Öleceğini bilsem böyle kafayı yerdim ya. Ben ne yapacağım o zaman? Hiçbir şey yapmazdım. Kafayı yerdim ben. Delirdim. De. Ölüyorum lan. Bugün daha bir şey yapsam ne olacak? Ölüyorum. Tövbe yarabbim çok tövbe ya. Allah herkese uzun ömür versin, bana da versin. Hepimize uzun ömür vallahi billahi. Bak bu konularda ben çok geriliyorum. Ölümdür, bilmem nedir, hastalık acayip geriliyorum ya. En sevdiğim YouTuber kim? En sevdiğim YouTuber tabii ki de. Hazır mısınız? Beste Kese. Evet, en sevdiğim TikToker. En sevdiğim TikToker. Hazır mısınız? Beste Kese. Araba ile gezen erkeklere düşme oranı kaç? Nasıl ya? Bak şöyle oluyor aynen ben sana anlatayım. Oha! Arabası var. Aman tanrım. Abi çok çünkü arabası var anlatabiliyor muyum? Gezeriz ya beni gezdirir. Böyle bir şey yok tabii ki. Yani arabası varsa var. Biz de taksiye bineriz bir şeylere bineriz gideriz yani. Arabası olunca bir şey değişmiyor. Değişiyor mu acaba? Ama arabası olsa da bir artı tabii. Arabalı erkek bir artı oluyor. Ne yalan söyleyeyim şimdi yalan söyleyemem. İzlediğim bir Türk dizisi var mı? Avlu'yu izliyorum ara sıra. Bir de şimdi bir tane dizi daha başlamış. Kardeş çocukları mı? Ona bayıldım mesela onu izliyorum. Depresyona girince ilk hangi gece başvurursun? demiş. Yani depresyona girdim abi şunu yemeliyim diye bir şey yok. Hani ben depresyona girince de yemek yerim evet ama o an şey yapmam hani şunu yiyeyim falan diye. Önüme ne gelirse yerim ben o an. Survivor'a gitmek ister miydin? Survivor'a gitmek isterdim tabii ki. Acun abi buradan sesleniyorum beni. Survivor'a davet edebilirsin, alabilirsin ben. Bir şey söyleyeyim mi? Orada en fazla iki gün dayanırım. Çünkü ben biraz prensesim. Gidip de böyle aç kalacağım. Orada koşturacağım, spor yapacağım, aç kalacağım. Ben hiç o bünyede bir insan değilim. Ağlardım, zırlardım, bayılırdım iki gün sonra da Türkiye'ye dönüş. Öyle bir şey olurdu. Oradaki insanlara çok saygı duyuyorum o yüzden. Hayattan hem en çok zevk aldığın ilk şey. Bunu neden düşündüm? Ben hayattan zevk almıyor muyum? Pardon. Ben hayattaki ya her şeyden zevk alıyorum ya. Seviyorum hayatı ya. Hayatımda olan her şeyi çok seviyorum. Ay ne kadar çok kuru var. İçeriklerine benzettiğim bir YouTuber var mı? Meryem Can'la tiplemeleriniz benziyor bayağı sanki. Hiç bunu düşünmemiştim. Benziyor mu acaba diye. Bizim ben böyle benzetin bir YouTuber falan. Yok herhalde ya. Farklıyım ben diyormuşum egoya gel. Seni arabada şakaladıktan sonra törenle falan özür dilemeleri gerekirdi bence. Ben izlerken korktum. Aynen gerçekten o gün çok ağlamıştım da yani bana yapılan adice bir kışkırtmaydı. Özür dilediler ama yani sonuçta arkadaşlarım o yüzden sorun yok. Evet arkadaşlar bu arada şimdi de e, gözaltı kapatıcıma geçeceğim. Gözaltı kapatıcım Böyle e, bir şey bir dakika okuyayım. <laughs> Düşme! Bunun ismini bence düzgün okuduğumu düşünüyorum. Çünkü videonun önce nasıl okunduklarına dair bilgi edindim. Estee Lauder. Estée Lauder onun gözaltı kapatıcısı. Double wear yani double beat var. Full kapatıyor yani. Gözaltınızda ne varsa, vicdanınız bile kapatır. Öyle bir kapatıcı. Ona göre sürün. Benim gözaltlarım da biraz mor olduğu için elimle şey ettireceğim. Başka türlü böyle fırçayla falan ee, ya da bit blenderla rahat edemiyorum ben. Şöyle de yedireceğim. Biraz fazla sürmüş olabilirim. Evet, bunun fiyatını da söylemeyi unuttum bu arada. Bunun fiyatı da 189 liraydı. Evet, Estee Lauder'ın gözaltı kapatıcısı. Şu anda ne kaldı? arkadaşlar allık süreceğim yüzüme allık rujum, rujumu sürmedim. Ondan sonra da rimelimi sürmedim. Evet, bu allıktan. Ay ilk önce hangisini sürsem? Dur kafam karıştı bu kısımda. Şunun şeyini açmamız gerekiyor. Bunu yine açamıyorum ya. Evet arkadaşlar, rimelimi bir süreyim. Bu Sephora'nın rimeli. Bu kadar ürün alınca da bunu hediye ettiler. Teşekkür, teşekkürler. Bakalım şimdi ilk sizin deneyeceğim bunu? Az önce açtım. Bakalım nasılmış? Rimelini sürelim. İyiymiş lan. Uzatıyorsun bayağı uzatıyor güzel. Çok şey ama ya. Dur hemen şey bok atmayayım dedi. Hediye diye. Arkadaşlar bu hediye olduğu için bu bunun fiyatını bilmiyorum ben ama Sephora'dan bakabilirsiniz. Zaten Sephora'nın rimeli. Sürdüm. Bayağı da güzel durdu böyle kaldırdı. Şimdi ne yapayım? Şimdi de allamı süreyim. Bunu e, hmm, aldım. Deborah bu. Yani bu 28 lira. Allık bulamadım. Bunu aldım. Bir kere sürdüm bu allı geçen de bu hafta. Mesela bu fırça 30, 35 lira. Bunu allık fırçası olarak aldım ama bu 28 lira. İlginç, ilginç bir olay. Bunu nasıl açacağız yine ya? Bunu açamayalım diye böyle şeyleri koyuyorlar? Ben anlamadım. Ben bunu açamam. Şimdi de allığımızı sürelim o zaman. Bir kere sürdüm tabii bilmiyorum tam olarak nasıl. Allık fırçası ama güzelmiş. Güzel şey ettiriyor. Bu burnuma böyle sürmeyi de öyküden öğrendim. Öykü de böyle yapıyor. Güzel oluyor böyle hastalık gibi duruyor ama tatlı duruyor. Evet allığımı da sürdüm. Güzel ne oldu ya. Şimdi i̇şte burnuma biraz daha süreyim. Evet tatlı oldu şimdi. Kuruş kaldı. Orada birkaç bir tane daha sığ cevaplayayım. Şimdi sevgilim niye yok demiş. Ne bileyim ben neden yok. Yani ben şey düşünüyorum. O kadar iyiyim. O kadar mükemmelim ki. karşısındaki insan bunu kaldıramıyor. O yüzden uzaklaşıyor ve gidiyor diye düşünüyorum. Yani şöyle hani diyor ki sen daha iyilerine layıksın diye gidiyor diye düşünüyorum. Çok mükemmel olduğum için sevgilim yok. Zaten zirve tek kişiliktir bence. Hani yeni ev mi alıyorsun demiş. Çok yeni ev almıyorum. İşte kiraya çıkacağım. Öyle az önce söyledim zaten. Geceleri akıyor musun demiş. Oraya gel. Tabii ki de geceler bizden sorulur. Akıyoruz yani. Akıyoruz. Her zaman geceler bizim yani. O klap senin bu klap benim diyormuş. Hayır tabii ki de şey. Arada ben de diyorum geceleri. Niye çıkmayayım ki? Eğlenmek benim de hakkım. Diye düşünüyorum. Şimdi ruj süreceğim de Ruj iki tane şey ettirmiştim. Göstermediğim bir şey var mı? Yok. İşte Maybelline'in kırmızı ruju. Bunu e, süreceğim. Bu eski zaten bu vardı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi makyajım bitti. Cevaplamaya çalıştım kadar da. Sorularınızı cevaplamaya çalıştım. Eğlendim. Güzel oldu. Makyaj yapmayı sanki öğrenmişim gibi biraz diye düşünüyorum. Siz de onu yoruma yazın. Acaba makyajımı beğendiniz mi? Ürünlerin de isimlerini dediğim gibi tekrar söylüyorum. Aşağıda bulabilirsiniz isimlerini. Ben zaten videoda da söyledim. Ama olsun aşağıya da yine yapıştıracağız. Nasıl oldum? Onu bir yoruma yazın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Beğenlerinizi bekliyorum. Lütfen videoyu beğenin. Yani lütfen unutuyorsunuz. Abone olun, abone olmayı da unutuyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.